Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Dün Kızılelma MİUS ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve görüntüler de gece saatlerinde ham görüntüler elimize ulaştı. Bu ilk görüntüler ışığı altında şöyle bir kamera arkası yapalım isterseniz. Dün hatırlayacaksınız ben jet İHA'lar Türkiye'ye ne katacak bunlarla ilgili bir video hazırlamıştım. Fakat tabii çekimi sabahtan yaptığım için ilk uçuş haberi geldi. Bu arada da sosyal medyadan ilk paylaşımı gerçekleştirdik Twitter hesabımızdan. Bu tür haberleri daha iyi takip etmek için lütfen kanalımızın sosyal medya kanallarını işte Facebook'undan Twitter'ına, LinkedIn'den Instagram'a kadar takipte kalın. Bir de tabii son dönemlerde bir WhatsApp grubumuz açılmış durumda. WhatsApp grubuna katılmak için de açıklamalar linkte buraya tıklamanızı tavsiye ediyorum. Gelelim şimdi konumuza. İsterseniz ben bir yandan bilgisayarımdan e, bu görüntüleri açayım. Arkasından da nasıl uçmuş, kaç metrede havalanmış biraz bunlara birlikte bakalım. Evet, şimdi e, bilgisayarımızdan görüntüleri açıyoruz. Bunlar ham görüntüler ve görüntüler şöyle açıyor ve başlıyor. Şimdi e, bir yandan da tabii ses geliyor bunlarla ilgili. Uçak hızlanıyor. Hızlanması gayet iyi ve Çorlu'daki havalimanında burun kaldırıyor. Yaklaşık nerede kaldırıyor? Bu çok önemli. Ben hemen Google Earth'ten cetvel koyuyoruz. Nereden havalanmış, ne yapmış bunlara birlikte bakıyoruz. Google'a kalkış mesafesini ölçmek için hemen pistin oraya geldik. Bir cetvel uygulamasını pist başına koyuyoruz ve yaklaşık kesildiği nokta A bariyerlerin hemen arkasında şöyle yaklaşık buralarda üç yüz altmış beş üç yüz altmış altı metrelik bir mesafe çıkıyor. Şimdi üç yüz altmış beş üç yüz altmış altı metrelik bir mesafe gerçekten bir jet uçağının havalanması için oldukça kısa bir mesafe. Bunu da şöyle düşünün. Bu ilk test uçuşu. Tabii ki e, Kızılelma'nın yapılış hedeflerinin başında T C G Anadolu gemisinin güvertesini kullanması hesaplanıyor. Buradan kalkması lazım. Şimdi şu an güvertenin boyu iki yüz iki metre T C G Anadolu'nun ve güvertenin sonunda da yaklaşık on iki metre eğimli bir rampa var. Yani o rampadan fırlayacak. Şu an herhangi bir şey kullanılmasa ki test uçuşlarında motorlar, kalkış açıları falan çok ilk uçuşta hiçbir şey zorlanmaz. Burada, buradan e, T C G Anadolu'ya baktığımız zaman iki yüz iki metre, burada işte üç yüz altmış beş üç yüz altmış altı metre gibi, yani buradan kalkabilecek özelliğe sahip gibi duruyor buradan. Zaten e, bir şeyi hedeflerken mühendislik olarak buradan kalkacak şekilde çalışmalarınızı yapmanız gerekiyor. Ben eminim ki e, bu on iki derecelik açı, Farklı konfigürasyonlar, işte kanat üzerine konulacak bazı aerodinamik ufak eklemelerle birlikte Kızılelma bunu, bu kalkışı gerçekleştirecek. Tabii buradan sadece boş bir şekilde havalanmak değil, gün geldiği zaman görev yapabilecek. Nedir işte full e, içerisindeki yakıt tankları dolu, kanat altı veya gövde içine konulmuş mühimmatlar. Bununla birlikte tabii ki rüzgarın etkileri, sonuçta gemi deniz üzerinde gidiyor. E, dalgalar ne kadar etkili olacak, bunlara da bakmak gerekiyor. Şimdi şu videonun kalan yerlerine de bir bakalım neler oluyor. E, tekrar açtığımız zaman videoyu görüyoruz. Dengeli bir şekilde hafif böyle bir sağa sola yatış yapıyor. Yükselmeye başlıyor. Sesi gerçekten heyecan verici. Tabii bu elimizdeki ham görüntüler, e, kamera kaçırmış, tekrar yakalıyor. Ve iniş takımları açık bir şekilde tırmanışına devam ediyor. Gerçekten sesi oldukça etkileyici. Bunu paylaşmamda fayda var. E, ikinci kameranın açısı geliyor buradan. Hızlanması gayet iyi. Burun kaldırması ki bu bir belirli süratin hızlı bir şekilde dolduğunu e, görüyor. Ve burada da açıkçası tırmanış açısı biraz daha net bir şekilde. Ben tırmanış açısını gayet e, agresif buldum. Yüksek bir şekilde. Demek ki uçağın üzerindeki sürat yeterli ve kaldırıcı güç iyi ki bu şekilde yükselmeye devam ediyor. E, bu ilk test uçuşuyla da ilgili biraz detay paylaşmak istiyorum. Bu test uçuşu için Çorlu Havalimanı'ndan on dört elli dokuzda e, havalanıyor Kızılelma Mius. Tam on sekiz dakika uçuyor. on beş on yedide de iniyor. on sekiz dakikalık ilk uçuş sırasında yedi bin fiti aşıyor ki o sırada Çorlu'da e, hava durumu bulutlu bir hava var ama V F R görüş, yatay görüş var. Bulut içi uçuyor. Bu sırada da Çorlu üzerinde <clears throat> bölgede dolaşan e, yine Baykar'ın geliştirdiği T B iki Bayraktar tipi e, taktik sınıftaki insansız hava aracı var. O hava aracından hava hava görüntüleri bulut içerisinden e, biraz çıkıyor tabii, e, kızıl, Kızılelma. O hava hava görüntüleri alınıyor. Hava hava görüntüleri alındıktan sonra e, havadaki o bir e, e, takip uçağı olarak adlandırılır. Takip ediliyor. İlk uçuşundaki etrafa bakıyor. İlk uçuşta tabii yapılacak şeyler oldukça kısıtlı. Temel uçuş kontrolleri gerçekleştiriliyor. Bakılıyor işte sağa sola dönüşleri, hafif irtifa alma, irtifa verme gibi. Bu uçuşta da e, bir sonraki yayınlanan videoda da e, Selçuk Bayraktar'ı görüyoruz. E, Baykar'ın yönetim kurulu başkanı bizzat bu testi Selçuk Bey yapıyor ve kullandığı mod da yarı otomatik mod.
Yarı otomatik mod nedir? Normalde bu tür kalkışları, inişleri, e, otomatik kontrol kendileri yapılabileceği gibi yarı otomatik modda da herhangi bir şekilde düğmeye basıp kumandayı alabilmek, müdahale etmek önemli. Kalkışı Selçuk Bey yapıyor burada. Oldukça dik. Süratinin olduğu sürece bu açığı kaldırılabilir. O sürati, tırmanma süratini tuttuğu sürece hızlı bir şekilde irtifa alıyor. Ee, tabii ilk uçuşlarda çok fazla irtifa alınmıyor. Tabii burada bir de bakmak gereken noktalardan bir tanesi uçağın iniş takım yuvaları yok. Yani o böyle topladığı zaman gövde içerisinde bir yere girmesi lazım. Kanat altındaki sağda solda ana iniş takımları, burundaki iniş takımları, onların gireceği noktalar yok. Ee, benzer bir durum Akıncı'nın ilk uçuşunda da yaşanmıştı. Onunla ilgili bir modifikasyonu Baykar yapmamıştı. Önemli olan o iniş takımlarının üzerinde durabilmesi. Bu modifikasyonun da ilerleyen süreç içerisinde belki ikinci prototipe yapılacağı veya bu uçağa uygulanacağını ben tahmin ediyorum. Bir başka e, ilginç nokta da uçak üzerinde işte flaplar var, kanatlarda kanatçıklar var, e, dönüş kumandası için dikey stabilize, yatay stabilize. Buralarda bu noktaları hareketli yüzey, yüzeyleri hareket ettiren aktuatörlerin olduğu noktalar, onlar oldukça böyle dışarıda kalmış durumda. Bu da tabii uçağın görüntü olarak stealth özelliklere sahip olması hedefleniyor ama radar izlerini arttırıcı şeyler. Bunların da ilerleyen bu ikinci, üçüncü uçakla birlikte kapanacağını, sistemin gövde içerisine gireceğini düşünüyorum. Bunu tabii dışarıda yapmak şöyle bir avantaj getiriyor. E, sistemi daha çabuk kontrol edebiliyorsunuz. Arkasından yapacağınız müdahaleleri daha rahat bir şekilde yapıyorsunuz ama bu seri imalat başladığı zaman bunlar içeri girecek. Nasıl o iniş takım yuvaları yapılacaksa sonuçta bu iniş takımları dışarıda uçmayacak bu hava aracı. E, bu tür yüzeyin pürüzsüzlüğü çok önemli. İşte bazı panellerin üzerinde işte birbirlerine geçme var yakın çekimlere baktığınız zaman. Sonuçta bu bir test aracı ve çok hızlı bir şekilde yapılmış bir test aracı. E, biliyorsunuz e, yaklaşık bir yıl içerisinde üretildi Kızılelma. on dört Kasım iki bin yirmi iki tarihinde fabrikadan çıkartıldı. Yaklaşık bir aylık bir test süreci, yer testleri yapıldı. Taksi testleri, hatta bu testler sırasında Selçuk Bey şöyle bir hafifçe de bir teker kesip sıçrama testini de yapmış oldu. Ee, uçakta tabii T C Ö Z B e, tescili var. T C Türkiye Cumhuriyeti'ni bütün sivil hava araçlarında olduğu gibi T C Türkiye Cumhuriyeti'ni e, temsil ediyor. Ö Z B Özdemir Bayraktar'a, yani Selçuk ve Haluk, Haluk Beylerin babalarına ithafen verilmiş. Ee, Ö Z B e, tabii bu e, Özdemir Bey'in en büyük hayallerinden bir tanesiydi. Normalde tescilde Ö harfi yok ama tabii Özdemir Bey'e özel böyle bir şey yapılmış durumda. Şimdi e, isterseniz bir de iniş videolarını beraber izleyelim. İnişte de e, gayet geliş açısı gayet güzel, çok otonom bir yaklaşım var. Hiç tabiri caizse kamera kıpırdıyor ama e, Kızılelma gayet güzel geliyor. Bu arada Çorlu'nun da çok e, rüzgarlı olduğunu ifade etmem lazım. Şöyle bir sağdan hafiften bir rüzgar geliyor. O rüzgara rağmen teker koyuyor.
Teker koyduktan sonra e, tabiri caizse ön tekerleği bırakmıyor bir türlü. Bu aerodinamik frenleme olarak adlandırılır. Yani ön tekerleği hemen bırakmaz pilotlar. Gövde bütün o karşıdan gelen e, rüzgarı tabiri caizse göğüsler ve aerodinamik bir şekilde bir frenleme gerçekleştirir. Bu da önemli bir konu olduğunu ifade edeyim. Görüyorsunuz e, kalın noktaya, e, hook bariyerlere çok yakın noktaya teker koyuyor. Oldukça uzun bir süre e, burun yukarıda, arkasından sürat doldukça Selçuk Bayraktar burunu otomatik olarak iniyor. Hatta bence biraz fazla e, tutmuş gibi böyle bir hoş bir yaylanarak burun tekerleğinin de e, konduğunu görüyoruz. Arkasından yavaşlıyor. Tabii bu yavaşlamada e, frenler de kullanılıyor ve kulenin hizalarına gelmeden yaklaşık bir duruş gerçekleşmiş durumda. İsterseniz bunu da e, mesafe olarak gelin bir ölçelim. Şimdi e, yine tabii Google Earth yardımıyla biz bunu yapıyoruz. E, yaklaşık işte cetvelimizi alıyoruz. Teker koyduğumuz nokta pistin o kalın noktaları ilk e, bin fiti içerisinde ve durduğu noktada baktığımızda karşımıza şöyle bir işte bin yüz on iki metre gibi bir mesafe geliyor. Ee, burada tabii zorlanmış bir durum yok. Gerçekten işte teker koyuş, hatta yumuşasın uçak diye toplama gerçekleştiriliyor. Ee, bu mesafede uçak böyle salınıyor. Sanki kara operasyonu yapar gibi böyle yavaş yavaş iniyor. Tabii T C G Anadolu'ya indiği zaman uçağın duracağı mesafe biraz önce de belirttiğim gibi iki yüz iki metrelik bir uçuş güvertesi var. Eni de yirmi dokuz buçuk metre. Burada hani böyle sağa sola kaymadan, ki on metre kanat açıklığı yaklaşık e, Kızıl Elma'nın sağa sola çok kayma marjı yok. Oraya teker koyacak ve iki yüz yirmi metre içerisinde duracak. Bunu nasıl yapacak? Bunu da tabii bir kanca sistemi uçağın arkasına konabilir, tel yakalanabilir. E, bunlarla ilgili çalışmaların yapılması lazım. Gerçekten bu Türkiye açısından yeni yeni teknolojiler ama yapılmayacak işler değil. Bunu da Kızıl Elma'yı bu çalışmaların tamamlanması arkasından da ben T C G Anadolu üzerinde göreceğimizi tahmin ediyorum ama öncesinde muhtemel bu uçak gemisi operasyonu diyoruz biz buna. Her zaman tabii kamuoyunda T C G Anadolu bir uçak gemisi mi gibi yaklaşımlar oluyor ama değil. E, bu gemi üzerindeki bu hava aracı operasyonuyla ilgili testlerin önce T B üç olarak adlandırılan pervaneli T B ikiden geliştirilen modelle yapılacağını ifade ed-, e, açıkçası düşünüyorum. Elde edilebilecek tecrübeler daha sonra Kızıl Elma'ya uygulanacağını tahmin ediyorum. Bu konuyla ilgili hatırlarsanız birkaç gün evvel T E İ'nin Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit'le bir röportajımız olmuştu. Mahmut Bey, e, T B üçte kullanılacak olan, normalde Anka'ya güç veren o P D yüz elli yüz yetmiş serisinin teslim edildiğini, bu konuyla ilgili Baykar'ın çalışmalarını sürdürdüğünü ifade etmişti. Kendisi de öyle bir verdiği bir notta, işte bu dönem Baykar gerçekten çok yoğun geçiyor. Kızıl Elma'ya odaklanmış durumda. Muhtemel o projenin arkasından da T B üç hareketlenecektir diye düşündüğünü söylemişti. Hedef iki bin yirmi üç içerisinde T B üçün ilk uçuşunu yapması ve muhtemel bir yıllık testlerin arkasından da teslimatın başlaması gibi bir durum söz konusu. Burada tabii gerçekten bakıldığı zaman personel çok gururlu. Dün aslında yapılan on dört Aralık'taki uçuş aslında Akıncı'dan üç yıl sonra da Kızıl Elma'nın uçuşu aynı tarihlere getirilmiş durumda. Buradan da böyle biz işte üç yıl bir sonraki hedefimiz Kızıl Elma'ydı, bunu uçurduk deniyor. Kızıl Elma'nın da daha gidecek yolları var. Testleri yapılacak, çalışmalar yapılacak ve muhtemel kara modelini önce e, envanterde göreceğiz. Arkasından da deniz modeli gelecek gibi duruyor. Tabii de şunu da belirtelim. Bu projeyle ilgili Savunma Sanayi Başkanlığı herhangi bir Ar-Ge ücreti ödememiş durumda. Baykar tüm bu finansmanı, ki böyle bir ilk uçağı yapmak gerçekten çok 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 ciddi pahalı. Harcadığınız malzeme dışında yüzlerce mühendis bu projede görev yapıyor. Bu yüzden çok ciddi maliyet var. Bu da muhtemel ben önümüzdeki yıl içerisinde e, Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan bunlarla ilgili bir sipariş geleceğini hedefliyorum. Tabii şu an Kızıl Elma'nın içi boş. Ne mühimmat var ne bir şey var. Gelecek olan Aselsan'ın A E S A radarı çok çok önemli. E, çok artı bir faktör olarak gelecek. Dün de, dün videomda da anlattığım gibi bu konsept hava hava konsepti. E, TUSAŞ'ın geliştirdiği T I U S olarak adlandırılan diğer insansız jet motorlu İHA sistemi de hava yer ağırlıklı olarak görev yapacak ve birbirini kombine edecek. Birbirini kombine ederken bir taraftan da belki ilerleyen dönem içerisinde e, bu hava araçlarının milli muharip uçak üzerinden yönetilmesi, beraber operasyon yapılması, bazen yem gibi ortaya atılması, hedef şaşırtma gibi durumlar da gerçekleşecek. Belki bir tane milli muharip uçak kalkacak ama yanında işte dört tane Kızıl Elma, dört tane T I U S'da böyle bir dokuz uçaklık bir görev kuvveti olacak. Bunlarla ilgili gelişmeler önümüzdeki yıllarda yapılacak ama bu ilk uçuş Türkiye'nin insansız hava aracı serüveninde yeni bir sayfa açacak. Artık jet motorlu İHA sistemleri yapılabiliyor. Birbiriyle entegre sistemleri yakın zamanda görmeye başlayacağız. Nasıl bugün e, T B iki taşıdığı M A M serisi mühimmatlarla çok öldürücü bir yere sahipse ama bunu yaparken elektronik harbiyle e, bir taraftan diğer kuvvetlerin adımlarıyla birlikte hepsini topladığınız zaman çok ciddi bir güce ulaşıyorsa, yoksa tek başına T B iki pervaneli bir uçak, basit bir uçak ama değil. Yan yana bunları koyduğunuz zaman bir yere doğru gidiyorsa aynı şekilde bu jet motorlu İHA sistemleri de olayı farklı bir boyuta doğru taşıyacak.
Ee, bizleri lütfen takip etmek için tolga özbek nokta com web sitemizde, haber sitemizde savunma havacılıkla ilgili haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. O beğen tuşuna bir tıklayın. Yorumlarınızı lütfen yazın. Ben elimden geldikçe bu yorumlara cevap yazmaya çalışıyorum. Ve programın başında da söylediğim gibi WhatsApp haber hattımız var. Onun da linki açıklamalarda, oraya tıklayarak bu WhatsApp hattına üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.